Çocuklar merhaba. Bugün nefes egzersizlerimizle dersimize başlıyoruz. Şimdi rahat bir pozisyonda oturuyorsun. Kalçanı şöyle bir hissediyorsun yerde. Tepemizdeki ipi unutmuyoruz. Bizi gökyüzüne doğru uzatıyor, upuzun oluyoruz. Omuzlarımızı geriye ve aşağıya doğru yuvarladık. Evet, şimdi hazırız. Dilersen gözlerini kapatabilirsin. Dilersen tam karşıya bana bakabilirsin. Nasıl rahat ediyorsan. Şimdi sakin nefesler alıp veriyorsun. Burnundan al ve burnundan ver nefesleri. Yavaş yavaş sakin nefesler. Hiç zorlanmadan uzun uzun nefesler alıp uzun uzun nefesler veriyorsun. Evet, şimdi geçen haftalarda da yaptığımız gibi balon nefesimiz vardı hatırlarsanız. Tekrar onu yapıyoruz. Ellerimi karnıma koydum. Bu sefer dört nefeste nefesimi alacağım. Dört nefeste, dört sayıda nefesimi vereceğim. İlk önce burnumdan alıp ağzımdan veriyorum. Birkaç nefes bu şekilde yapalım. Evet, hadi bakalım. Burnundan nefes al. Bir, iki, üç, dört. Şimdi ağzından nefes ver. iki, üç, dört. Tekrar burnundan nefes al. Karnı, göbeği iyicene şişir. bir, iki, üç, dört. Ağzından nefes ver dört sayıda. Sönsün balonun karnı. iki, üç, dört. Hadi son kez. Burnundan nefes al. Şişir göbeği. iki, üç, dört. Ve ver şimdi ağzından. bir, iki, üç, dört. Şimdi burnumdan alıp burnumdan nefes vereceğim. Karnım yine bir balon gibi şişecek. Sonra bir balon gibi yavaş yavaş burnumdan nefes verdiğimde de sönmeye başlayacak karnım. Hazırız. Başla. bir, iki, üç, dört. Nefes ver. bir, iki, üç, dört. Nefes al. iki, üç, dört. Nefes ver. iki, üç, dört. Son kez nefes al burnundan. bir, iki, üç, dört. Nefes ver burnundan. bir, iki, üç ve dört. Evet. Şimdi yavaş yavaş sakin nefeslere geri dönelim. Burnundan al, burnundan ver. Şimdi de hareketlerimize başlayalım. Evet, pozisyonumuzu hiç bozmuyoruz. Rahat bir pozisyon ve dik bir duruş. Devam. Şimdi boyun egzersizimizle başlıyoruz dersimize. Omzumda bir yastık düşün. Yastığa başımı koyuyorum. Yatırdım başımı yana. Şimdi yastığım diğer omzumda. Diğer omzuma doğru yaklaştırdım başımı. Yastığıma yattım. Şimdi öne doğru yarım daire yapıyorum boynumu. Çenemi göğsüme yaklaştırmaya çalışıyorum. Ve durdum. Omuzları geriye doğru yuvarlıyorum. Kocaman bir daire çiziyorum. Yavaş yavaş büyük daireler. Şimdi öne doğru yuvarlıyorum omuzlarımı. Aynı büyüklükte. Evet. Ellerimi açtım. Nefes aldım yukarıda. Birleştirdim parmaklarımı. Nefes verdim. Çektim başıma ellerimi. Şimdi yukarıya doğru uzatıyorum kendimi. Ellerimle birlikte nefes al burnundan. Ve nefes ver burnundan. İndir kolları. Tekrar nefes al ve uza. Gökyüzüne doğru nefes al ve uza. Ve nefes ver. İndir kolları. Tekrar nefes al yukarıya doğru uza gökyüzüne. Ve bırak iki kolu yana. Şimdi ellerimle dizlerimi tuttum ve çevremde kocaman bir daire çiziyorum. İlk önce öne doğru, daha sonra geriye doğru bir yuvarlak çiziyorum çevremde. Belimi çeviriyorum burada. Şimdi diğer tarafa. Evet, son kez.
Ve nefes aldım. Ve bıraktım. Şimdi oturuşumuzu değiştiriyoruz. Ayaklarımızı kalçamızın altına aldık. Ve buradan dizlerimin üzerine yükseliyorum. Derin bir nefes aldım. Burnumdan ve kollarımı yavaş yavaş iki yana doğru açıyorum. Göğsümü iyicene dışarıya doğru çıkartırken gökyüzüne hafifçe bakıyorum. Ve nefes verirken kapanıyor. Ve sonra da oturuyorum. Tekrar nefes alırken kollarımı iki yana doğru kocaman açtım. Ve nefes verirken oturdum ve kollarıma iyicene sardım kendimi. Evet, bıraktım iki yana kollarımı. Şimdi çocuk duruşumuzu yapalım mı? Uzatalım kendimizi, kollarımızı ileriye doğru. Uzan. Kollarınla en ileriye. Alnını yavaş yavaş yere koyabilirsin. Burada rahat nefesler alıp veriyorsun. Ve yavaş yavaş geriye doğru en son başın kalkacak şekilde toparlan, oturuşa geç. Dizlerimin üzerine doğru kalkıyorum. Bir dizimin bacağımın üzerinde dizim bükülü vaziyette duracağım. Diğer bacağımı yana doğru uzatıyorum. Ayak tabanım yerde. Kollarımı iki yana doğru uzattım. Şimdi bükülü bacağıma doğru elimi yerleştiriyorum. Diğer kolum gökyüzüne doğru uzandı. Ve daha sonra başımın üzerine doğru uzattım onu. Şimdi yavaş yavaş kalkıyorum. Şimdi kapı pozuna geçeceğim. Elimi ayak bileğime koydum. Diğer elim de kolumda gökyüzüne doğru uzanıyor. Uzattım ve başımın üzerine doğru uzatıyorum tekrar kolumu. Şimdi yavaş yavaş doğruldum. Yandaki bacağımı öne doğru aldım. Dizim bükük. Yine dizimin üzerindeyim. Ve dirseklerimi de büktüm, kollarım iki yanda. Şimdi at pozundayız. Haydi bakalım. Gidelim.
Evet. Şimdi ellerimi yere koydum. İki dizimin üzerindeyim. Şimdi yavaş yavaş bu bacağımı yukarıya doğru bükülü bir şekilde kaldırdım. Bu benim kuyruğum. Kimin kuyruğu bu? Kaplan. Kaplan pozundayız şimdi. Evet. İndir bakalım yavaş yavaş bacağını. Şimdi aynı hareketleri bu bacakla yapacağız. Bacağımı yana doğru uzattım. Dümdüz sopa gibi oldu. Diğer elimi yere koydum. Bükülü dizimdeki tarafa. Şimdi gökyüzüne doğru uzattım kolumu. Ve başımın üzerine doğru aldım. Şimdi yavaş yavaş doğruluyorum. Ve kapı pozuma geçiyorum. Elimi ayak bileğimden tuttum. Gökyüzüne doğru uzandım diğer elimle. Şimdi başımın üzerine doğru uzatıp ileriye doğru uzanmaya çalışıyorum. Nefes alıp vermeyi de unutmuyorum. Şimdi yavaş yavaş doğruldum. Uzattığım bacağı hemen önüme aldım. Neydi sırada? At pozunda. Evet, kollarım iki yanda, dirseklerim bükük ve binmeye devam atımıza hadi. Evet, şimdi ellerimi yere koydum. Dizlerim yerde. Dört ayaktayım. Şimdi kaplan pozundayım. Ayaklarımı, tek bacağımı kaldırdım. Yukarıya doğru. Evet, dizden bükük. Bu da benim kuyruğum. Kaldır iyicene. Evet. Yavaş yavaş indir. Şimdi çiçek pozumuzu yapalım mı? Bunun için şöyle öne doğru gelelim. Kelebek pozunda olduğu gibi ayak tabanlarımı birbirine birleştirdim ve birazcık kendime doğru çektim. Şimdi ayak bileklerimden isterseniz üstünden, isterseniz bu şekilde altından tutup hafifçe yukarıya doğru kaldırıyorum. Ve kendimizi buradan geriye doğru yuvarlayalım mı? Hadi bakalım. Hop. Yuvarla. Bir daha. Çok güzel. Evet, şimdi oturalım ve diğer pozumuza geçelim. Şimdi sizinle bir kaplumbağa pozu yapalım mı? Evet, oturuyorum kalçamın üzerine.
Bacaklarımı biraz açtım iki yana. Ayak tabanlarım yerde. Avuç içlerimi, ellerimi de yere koydum. İki ayağımın tam ortasına. Şimdi yavaş yavaş bacaklarımın arasından yürütüyorum dışarıya doğru ellerimi. Evet, burada eğer rahatsanız kalabilirsiniz. Dilersen ayaklarını yavaş yavaş biraz daha ileriye doğru uzatıp vücudunu öne ve ileriye doğru verebilirsin. Ne kadar rahatsan bu noktada kalıyorsun. Dilersen alnını yavaş yavaş yere koyabilirsin. Şimdi yavaşça toparlanıyorum. Ellerimi çektim. Bacaklarımı da toparladım. Kurbağa pozumuza geçelim mi? Ayaklarımın üzerinde duruyorum. Avuç içlerim yine yerde ve kollarım bacaklarımın içinde. Parmak uçlarıma doğru yükseliyorum. Ayak parmak uçlarımın üstündeyim. Şimdi sıçramaya ne dersiniz bir kurbağa gibi en yukarıya doğru gökyüzüne. Hazır mısın? Evet. Başla. Hop. Bir daha. Hop. Ve son kez. Harikaydı değil mi? Şimdi yavaş yavaş kalçamı yukarıya doğru kaldırıyorum. Ellerimin yardımıyla dizlerim hafif bükük. Ayak tabanlarımın üzerindeyim. Ve ellerimi yerden çekip hafifçe yükseliyorum. İkiye katlandım. Şimdi bez bebek pozundayım. Dilersen dizlerini sopa gibi dümdüz yapabilirsin. Bu şekilde de durabilirsin. Dilersen dizlerin bükük bir şekilde de durabilirsin. Burada iyicene nefes alıp veriyorsun. Ve yavaş yavaş en son başın yerden kalkacak şekilde kalktım. Kollarımı iki yana doğru açarken gökyüzüne doğru yükseliyorum ve nefes alıyorum burnumdan. Güneşe merhaba diyorum burada. Merhaba. Ve şimdi ağzımdan nefes veriyorum. Tekrar nefes al ve kolların gökyüzüne gitsin, uzansın iyicene. Ve nefes ver ağzından, kollarını aşağı indirirken.
Şimdi kuş olalım mı? Ayak parmaklarımın üzerine doğru yükseleceğim. O yüzden ağırlığımı korumam lazım. İki ayağım da eşit ağırlıkta, kalçamın genişliğinde açık. Şimdi kollarımı iki yana doğru açtım, göğsümü çıkardım, kollarımı geriye doğru uzatıyorum. Ve başım hafif gökyüzüne doğru yöneldim. Parmak uçlarımla gökyüzüne yükseliyorum. Çing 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 çing. Bir kuş oldum. Kanatlarımla uçuyorum. Evet, şimdi rahatlayalım. Ah. Kollarımı gökyüzüne doğru tekrar uzatıyorum, yükseliyorum yukarıya doğru. Ve rüzgar beni bir sağa, bir sola savuruyor. Sanki ben bir ağacım ve rüzgar dallarımı sağa sola savurur gibi hareketlendiriyor beni. Ellerimi yukarıda birleştirdim ve bir ev pozuna büründüm. Evet, ev pozundan çıkıyorum. Şimdi kollarımı açtım. Şelale pozumuzu yapalım mı? Dilerseniz şöyle yan döneyim size göstermek için daha rahat bir pozisyonda. Ellerim açık. Bileklerimi geriye doğru büktüm. Ve yavaş yavaş belimden geriye doğru esniyorum. Ellerimin üzerinden sular akıyor. Bir şelale olduk. Evet, şimdi yavaş yavaş doğruldum. Şimdi kollarımı iki yana doğru kaldırdım. Bir elimi yumruk yaptım. Yumruk yaptığım elimin tarafındaki bacağımı açtım ileriye doğru ve parmak ucumu o tarafı gösterir şekilde çevirdim. Kolum arkada. Arkadaki ayağım sabit. Öndeki bacağımı, dizimi öne doğru büküyorum. İki elimi de parmaklarımı da açtım. Ve öndeki elime doğru bakıyorum. Şimdi güçlü bir asker olduk. Bravo. Aynı hareketi diğer tarafa yapacağız. Parmak uçları karşıya baktı. Şimdi yumruk yaptığım elimin ayağını, parmak ucunu bu tarafa doğru çevirdim. Öndeki bacağımın dizini öne doğru büküyorum. Ve asker duruşumu bir de bu taraftan yapıyorum.
Şimdi dizimi dümdüz sopa gibi yaptım. Döndüm önüme. Ellerimi birleştirdim. Göğsümün üzerine koydum. Ve bacaklarımı biraz yaklaştırdım. Yine açık bir vaziyette duruyor bacaklarım. Dizlerimden bükülüyorum. Yavaş yavaş kurbağa oturuşu pozisyonuma geliyorum. Aşağıya doğru. Kollarım, dirseklerim, bacaklarımın içerisinde. Burada bir nefes alıp verelim mi? Hadi bakalım. Al burnundan bir nefes. Ve ver burnundan bir nefes. Evet, şimdi ellerimi yere koydum. Dizlerim yerde. Sıra kobra pozumuzda. Kobra pozumuz için yüzü koyun yere dümdüz uzanıyorum. Ellerimi omuzlarımın iki yanına doğru avuç içlerimi yerleştirdim. Ayak parmaklarımı yere uzattım. Şimdi burada bir nefes alacağım ve minik bir kobra olacağım nefes verirken. Yavaş yavaş kendimi yukarıya doğru kaldıracağım. Al bir nefes. Ve verirken kaldır bakalım kendini yavaş yavaş. Ve burada kal. Dirseklerim birazcık bükük. Hadi bir yılan gibi tıslayalım mı? Ve yavaş yavaş in yere. Şimdi büyük bir kobra olacağım. Al bir nefes burnundan. Ve ver. Gökyüzüne doğru iyice bir uzan. Dirseklerin sopa gibi olsun. Hadi bir yılan gibi tıslamaya devam. Şimdi yavaş yavaş yere uzandım. Alnım yerde. Kollarımı iki yana uzattım. Ve geride kaldırdım kollarımı. Şimdi başımı yavaş yavaş kaldırıyorum. Dilersen bu şekilde durabilirsin. Dilersen ayaklarını da yukarıya sopa gibi kaldırabilirsin. Evet, şimdi bir köpek balığı oluyoruz. Hadi bakalım denizin içerisinde yüzelim. Evet. Ve yavaş yavaş bırakıyorum kendimi. Kollarımı aldım. Ellerimi birbirinin üzerine koydum. Ve başımı üzerine koyuyorum ellerimi. Burada uyuyan bir timsah oluyorum. Şimdi nefes alıp vermeye devam burnundan rahatça.
Şimdi çocuk pozumuza geriye doğru bacaklarımız ve kalçamız geriye doğru gitti. Kollarımız da uzandık ileriye doğru. Alnımız yerde. Burada bir rahatlayalım. Ve yavaş yavaş oturur pozisyona gelelim. Bugünlük de dersimiz bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.